Son İnsan. 63. Bölüm. Birbirine bağlı bir bina topluluğuna ulaştık. Güneş batarken dışarıdaki tabelaya odaklandım. Bazı harfler tamamen silinmişti. Diğerleri ise o kadar solmuştu ki onları güçlükle okuyabiliyordum. Gördüğüm şey şuydu. Dağ, Çidi, Al, Ş, İş, Mer. Yazı tanıma algoritmasıyla dağınık gizemli harfleri çözmeye çalıştım. <clears throat> En olası sonuç, Dağ Geçidi Alışveriş Merkezi. Bunu Emma'ya söylediğimde yüzü şaşkınlıkla büzüştü. Alışveriş merkezi de ne? Belli ki bu kavram sığınakta açıklanmıyordu. Kelime dağarcığı veri tabanındaki tanımdan yola çıktım. Alışveriş merkezi, isim. İnsanların bir zamanlar farklı malları satın almak için kullandıkları bir bina ya da binalar topluluğu. Belki burada erzak bulabiliriz, dedi Emma. Belki, diye karşılık verdim. SKD dikkatimizi çekmek için yüksek sesle bipledi. Ne oldu, diye sordum. Robot heyecanlı bir şekilde alışveriş merkezinin park yerini işaret etti. Bir bölümü düz panellerle kaplıydı. Hepsi camsı yüzeylerinden günün son ışıklarını yansıtacak şekilde hafif açılı yerleştirilmişti. Güneş panelleri. SKD tekrar bipledi. Ekranında resimler yanıp söndü. Mükemmel bir fikir, dedim SKD'ye. Eğer güneş enerjisinin nerede toplandığını bulabilirsek onu tekrar şarj olmak için kullanabiliriz. Gruplara ayrılmamız daha verimli olacağından Siron'la SKD şarj ünitesi bulmak için park yerini araştırırlarken Emma ile ben erzak bulmak için alışveriş merkezinin içine girdik. Öndeki giriş kapıları kırılarak açılmıştı. Cam kırıkları ayaklarımın altında gıcırdadı. Emma ile ben alışveriş merkezinin derinliklerine doğru ilerledik. Çevremizdeki karanlık yoğunlaştı. Doğa binayı tekrar ele geçiriyordu. Tavanın bir bölümü çökmüştü. Molozlar koridor boyunca yayılmıştı. Kırık metalin bükümlü cesedinden bitkiler filizlenmişti. Ağaçlar, çalılar, çimenler, yosunlar. Çatıdaki bir delikten sarkan sarmaşık başımızın üzerinde hafifçe sallanıyordu. Emma bana yakın durdu. Parlayan gözlerim yolumuzu aydınlattı. Dükkanlara ve içlerindeki mallara ışık tuttu. Her yerde daha fazlasını, fazlasını, fazlasını görüyordum. Satın alınacak bir sürü şey. İnsanların ihtiyaç duyduklarını düşündükleri bir sürü şey.
Giysi, parfüm, güneş gözlükleri, mücevherler, mobilyalar, telefonlar. Bir sürü, bir sürü, bir sürü seçenek. Emma durdu. Bakışları yavaşça bir dükkandan diğerine kaydı. Başı hafifçe yukarı kalktı. İkinci katta daha fazla dükkan vardı. Her şeyden ne kadar fazla, dedi Emma. Ses tonunu inceledim. Etkilenmenin, hüznün, merakın ve dehşetin tuhaf bir karışımı olduğunu çözdüm. Bir insan tüm bu şeylere nasıl ihtiyaç duyabilir? Çünkü insanlar kusurluydu. Çünkü hep her şeyin daha fazlasını istiyorlardı. Çünkü arzuları sonsuzdu. Bu kelimeler zihnimde parıldadı. Aile birimim tarafından söylenen kelimeler. Benden önce gelen robotlar tarafından önceden programlanmış kelimeler. Benim sorgulamaksızın inandığım kelimeler. Emma'nın hayatıma girdiği ana kadar. Sesi sessizliğe karıştı. Sizin niye bizi bu kadar savurgan olduğumuzu düşündüğünüzü anlıyorum. Haklıydınız. Hayır. Cevap beklediğimden daha yüksek sesle çıkmıştı. Haklı değildik, yanılıyorduk. Emma şaşkın bir şekilde bana baktı. Dükkanları işaret etti. Peki ya tüm bunlar? İnsanların ihtiyaç duymadığı tüm bu çöpleri satan dükkanlar? 0.4 saniye boyunca ne cevap vereceğimi düşündüm. Sığınaktayken savurgan mıydınız? Başını iki yana salladı. Hiçbir şey gereksiz harcamazdık. Hiçbir şeyi gereksiz harcamazdık. Her şeyi ne kadar kullanabileceğimiz belirlenmişti. Peki sığınaktan çıktıktan sonra neyi gereksiz harcadın? Sanırım hiçbir şeyi. Benim vardığım sonuç bu. Bazı insanlar savurganlardı. Bu alışveriş merkezi bunun kanıtı. Diğerleri ise hiç öyle değildi. Sen de bunun kanıtısın. Emma'nın dudaklarının kenarına bir gülümseme yerleşti. Teşekkürler XR. Ve bil ki sen de tüm robotların metal canavarlar olmadığının kanıtısın. Bizim hakkımızda böyle mi düşünüyorsunuz? Bizim canavar olduğumuzu mu? Omuzlarını silkti. Şöyle diyeyim. Sığınaktaki insanlar robotlar hakkında o kadar da hoş şeyler söylemiyorlardı. Gözlerimin ışığı karanlıkta bize yol gösterirken yürümeye devam ettik. Adımlarım sert, metalik, düzenliydi. Emma'nınkiler küçük, sürünen, düzensiz. Tekrar konuşmaya başlayan bendim. Bu arada özür dilerim. Emma başını kaldırıp bana baktı. Ne için? İnsanlara yaptığımız şey için. Katliam sözcüğü kelime dağarcığımda yanıp söndü. Onu yok saymak, silmek, bir daha asla görmemek istedim. Ama bunu yapamadım.
Kelime yapay beynimde kalmaya devam etti. Hareketlerimiz zamanında bize gerekli gelmiş olabilir. Ama bu onları doğru kılmıyor. Hem de hiç. Emma başını bir kez sallayarak onayladı. Yüz ifadesi gölgelerin ardına gizlenmiş, anlaşılmaz şekildeydi. Sorun değil XR. Bu şeyler olduğunda sen yoktun. Ben de öyle. Haklısın. Biz sadece 12 yaşındayız. Aynen öyle. Biz sadece yetişkinlerin geride bıraktığı bir karmaşanın içindeki bir çift çocuğuz.